Merhaba dostlar, maç özetlerinin 560. videosu ile sizlerleyiz. Bu videomuzda bizim namı değer fare Stansfield ve Fenerbahçe takımının göz bebeği Hades'in birlikte oynadıkları maçı izleyeceksiniz. Stansfield ormanda kartuş oynamaktadır. Hades'in Xayah oynarkenki girdiği ürünlerini şu an ekranda görüyorsunuz. Orman mainler içinde Stansfield'ın ürününü şu an ekranda görüyorsunuz. Video hoşunuza giderse bir beğeni ve yorum atmanızı rica eder. Keyifli seyirler dileriz.
Oo, Aatrox.
Aatrox.
Rakan <laughs> ileri koşuyor. Rakan ileri koşuyor.
Yakınım yakınım yakınım. TP geldi ama.
Öyle de.
Tamam, bir olsun.
Nasıl ileri koşuyor ya?
Flash'ı yok LB'nin.
Neyse ben heal basıp buraya alacağım. Oh, onu kaçırdım.
Aatrox şeyde. Aatrox'u öldürdü lan. Hele. LB geldi. Oy Hades.
Ben bilmiyorum abi, bir şeyler yaptık işte.
Ne yaptın lan? <laughs> Oy.
Minion wave'im çok kötü yerde kaldı ama sıkıntı yok.
Camplerime döndüm. Hepsi çıktı.
Aatrox'un resi var mı?
Yoktu en son. Basmış. Gelmiş yani. Ay.
Bak dive'la şunu. Dive'la, dive'la. Oha, ireliye bak. Bekle bekle, sıkıntı yok.
Oy çok vuruyor oğlum karakter.
Aynen, bir girse anlayacak. Adam da farkında değil ne kadar vurduğumuz. Ah!
Şu an dönebilir miyim? Zaman var mı Blue'ya?
İzle beni.
Ha, seni izliyorum.
Oy.
LB de çıkıyor size doğru. LB de çıkıyor.
Öldük öldük.
Herkes çıkıyor size doğru. Ha. Okey.
Adamlar fazla iyi ya.
LB one shot attı bana bu arada. Demin gördün mü?
Gördüm gördüm. Aha. Bismillah.
Yedin dive'ı.
Öldü.
Oy oy öldü öldü öldü. Oy. <laughs> Hard smurfliyor amına.
Keşke 2 gram iyi oynayıp konuşsaydı.
Ulti 50. Rift'i alalım mı?
Aatrox unuttum ya. WRS yok. Her şey harcadı. Syndra arkada. Çok güzel. LB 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 LB. Bu gerçek. Rem var galiba.
Bana yok.
Fruit yet. Fruit, fruit. Fruit.
Tamam dolacak dolacak dur dolacak. Öldüreceğim ben onu merak etme.
Ben de Ezreal'ı vuruyorum.
İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm.
Ah.
Açıyorum midden Rift'i.
Bence açma.
Açtım bile. İnip aldık oğlum niye açmayayım? Kötü mü inip almamız?
Ya fena değil.
Direk'e gidiyorum.
Biz niye Xayah Rakan oynuyoruz?
Gelsek ya buraya oynasak ya burayı.
Rakan gelmiyor.
Ben çok güçlüyüm şu an. Oynayalım bence burayı. Keselim herkese ha. Ultiledim. Öldürdüm herkesi. LB de öldü. Tamam işte.
Burada olay var. Bitir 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 bitir.
Oy bu ne? <laughs> Ultim var. Ultiledim. LB öldü. İrele de öldü muhtemelen.
Bana R atacak. Bana R atacak.
Niye intihar ettik? Neyse Syndra'mız yaşıyor en azından. Senin yanında oynayan Rakan sana çok alışık olmalı bence.
Gel lan.
Rakan Xayah yapması zor birazcık. Japon'da oynasaydın bottan oyunu açmıştınız muhtemelen. Red'i alabilirsin. Geliyor topu.
Abi benim farmım ne lan böyle?
Niye öyle?
146.
Yapmamışsın.
Allah Allah.
Minyonlara vurmamışsın pek.
Ya. O çok güzel. Gel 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 gel. Rakan, Rakan.
Aa, yemin ederim. Bu Rakan adam R'si bile duruyor.
Dikkat sende LB.
Abi kaybettik oyunu bu arada.
Sanmıyorum ya. Ben Karthus oynuyorum.
Cidden kaybettik. Bak ben öldüm.
Yok.
Uy yok.
Rakan'ın engage yapması lazım ya.
Kaybettik ya. Rakan çok büyük sinir oldu. Çünkü bizim level üstünlüğümüzü toparlıyorlar. Bak bak Syndra nasıl içeri giriyor.
Evet, o çok kötü. Kesersindir onları bence. Düzgün oynasa.
Oh, nice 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 nice. Oh be, R attı ilk defa.
Tamam bitti oyun. Tamam go'layalım hadi oradan.
Oha, animasyon çıkmadı.
Oy.
Ezreal çok itici ya.
Aa, giremeyiz bu arada. Neşe Vision almamız lazım. Şu LB bir tane ulti atsa aslında. Şu şey. Syndra. Ben teklerim direkt.
Tamam şimdi yürüyelim böyle. Şu adam. Rakan R atacak mısın artık? Aa, kanser olacağım.
Engage'siz engage atmadı lan Rakan.
R atmıyor, R atmıyor. Daha la R'si duruyor.
Main'i ne onun?
<laughs> Red buff.
Öldü. Red'den. Bir tanesine Fear falan atsa. Böyle LB girdiğinde bir tane Fear atsa kazanacağız oyunu direkt ya.
Gir, gir. Okey. En azından denedi. Ah.
Oğlum ne denedi aldık işte.
Aa.
Bu zaten yapılması gereken bu.
Tamam Baron'a gir, Baron'a gir. Renekton'u boş ver.
Renekton fight yapıyor biraz.
Boş ver onu, boş ver, boş
Başından beri yapması gereken zaten bu adamın. Oğlum Ezreal'ın damage ne ya?
ver. Pyke'e yiyeceksin. Şu ileride dur. Okay. Midden bitir oyunu. Ya da ben burada keseceğim hepsini.
Öldürdüm ben.
Okey, nice.
Ezreal'ı.
Renekton bitirir oyunu galiba. Sen bunların base'ini tut.
Ben bunları keserim oğlum.
Okay, nice, bitti.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Tamam. Abi bir tane engage yaptı, oyunu kazandık lan.
Aynen.
Sabahtan beri R atılması bekleniyor.
Allah Allah. Bu Rakan da değişik.
Ne main'i neydi ki onun?
Bilmiyorum.
Bakmak lazım.
Supportmuş.
<laughs> İmkansız.
En çok oynamış Bard. Ya da bakayım profili. Aynı support.
<laughs>